Madem ki Kur'an'ın belagatı mucizevi bir şekilde inmiş, bu sağa sola anlam kaymaları neden oluyor? Ben üç dil biliyorum ama her okuduğum dilde okuduğum şeyi rahatça anlayabiliyorum. Bu nasıl bir dildir ki anlamlar her yöne, hatta tam aksi yöne çekilebiliyor? Sorun nedir?
Şimdi o üç dil biliyorum dediği arkadaşımızın bildiği dilin tarihi birkaç yıl öncesine dayanır. Yani biraz daha geriye doğru gittiği zaman birçok kelimeden anlam değiştirdiğini görecektir. Elimizdeki Kur'an-ı Kerim on dört asır önce inmiş ve üzerinden bu kadar zaman geçmiş. Birçok siyasi e, şeyin, e, kurumun kendi arzusuna göre ayet, şey, kelimelere anlamlar verdirdiği bir noktadayız. Yani mesela şimdi şöyle, bu şa'e fiiliyle ilgili arada sırada konuşuyoruz. Şa'e fiiline erade anlamı veriliyor. Yani istediği anlamı veriliyor. Bir yerde bakıyorsunuz ki Allahü Teala insanların mümin olmasını istiyor. Bir tarafta da istediğimi kafir yaparım, istediğimi mümin yaparım diye anlam veriliyor. E şimdi burada kelimede öyle ustaca anlam kaydırması yapılmış ki, mesela Arapça bilenler için söyleyeyim. Şa'e fiilinin mastarı şeydir. Şa'e yeşâ'u şey'en. Ama sözlüklere baktığınız zaman şa'e yeşâ'u meşiyetendir. Meşiyeti mastar yapar. Halbuki meşiyet kıyasi bir mastardır. Yani fiilin gerçek mastarı değildir meşiyet. Yani Arapların hiç bilmediği bir kelimedir. Arapçanın hiç bilmediği bir kelimeyi fiile mastar yaparak o, o fiile farklı bir anlam yükleyebilmişlerdir. Dolayısıyla yani şeyi yap, yani minareyi çalan o kadar güzel kılıf hazırlamış ki insanlar o kılıfın altında minare olduğunun farkına bile varamıyorlar. Bu sebeple bunlar tarih boyunca yapıla gelmiştir. Asırlar içerisinde olmuş, uzun asırlar içerisinde olmuş, sözlüklere kadar geçmiş olan yanlışlardır. Bunları ortaya çıkarmak ne kadar zor. Ama Kur'an-ı Kerim'in işte o belagatı, o güzelliği olmasa bunları da ortaya çıkaramazsınız. Yine bu yanlışlar Kur'an'la ortaya çıkarılabiliyor.